Her Türko'nun yapacağı gibi ben de bir kısım başarısızlıklarımı kabullenmek yerine başkalarına veya başka unsurlara suç atarak olay yerinden ayrılacağım. Bu video hayata ve hayatın acı gerçeklerine dair sıkıntıları içeren bir video olabilecekken son anda vazgeçip Jotaro Kujo'nun eşsiz dereceli macerasını temsil eden Mısır serüvenine doğru evriliyor. Neydi efendim bizim en büyük sıkıntımız? Sette ilk dereceli maçımızda Madara olmak suretiyle nur topu gibi bir bozgun almamız. Ne gerekiyordu peki bize? Ufak da olsa bir yumruk torbası. Çağlar boyu Sihirdar Vadisi'ni korumak için savaş veren kadim ekip yeniden birleşmişti. 42 numaranın sefiri Cabbar Trash, Kadın Hanı'nın lideri Abbas Master ve bir zamanlar Mahmudi Timo olarak bilinen ama artık Fagan düşmanı olarak anılan Gektül bu oyuna bir dur demeye gelmişti. İki farklı koridora üç farklı şekilde korku salan Ryan Ghosting Derneği'nin otistik kurucu üyeleri takımını kişnetip rakibini işletmeye hazırdı. Tam bu noktada Gektül bir şey fark etti. Her ne kadar videosuna gelenler abone olup beğenip belki yorum bıraksalar da hala büyük bir çoğunluk abone olmadan izliyordu. Normal şartlar altında bu pek de sorun değildi. Gektül'ün manevi desteğe değil paraya ihtiyacı vardı. Bu sebeple sayın izleyicileri bir bardak su ikram etmeye davet etti.
Sen senin eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek.
Direksiyonu çevirip kırmızı arkasında alem yapan dörtlü aga grubu Jotaro Kujo'yu diğer haritaya kadar dışlamıştı. Lan ne var ne? Bir rahat vermediniz anasını satayım. Jotaro Kujo minyonlarla yumruklaşırken Gucci çanta veya Prada ayakkabıya dönüşmek isteyen timsah hazretlerini endüstriyel atık olarak işlemeye aldı. Ve anime savaşı başladı. Üf üf üf! Sönsene üf üf! Oh, ucuz kurtardık. Aldığı zaferin etkisiyle gururla base atmaya yeltenen 3. nesil Jojo koridorun aynı yarrağıma benzediğini görerek 300 küsür canıyla bir dalga daha itmek zorunda kalır. Yine son pikselden rakibini alaya alan Kujo farm alma becerisinden yoksun olduğunu bildiği için timsah terbiye seansına geri döner. Liseli aganın yumruklarına dayanamayan timsah çocuk tası tarağı toplayıp kuyruğu kıstırmak suretiyle 300 adım geri çıkar. İtilmiş koridorda enayi farmının tadını çıkaran Sayın Kujo Japonya'dan getirdiği paralarla Renekton'a bir hız kesen ikram edecekti. Koridora gelir gelmez hormonlu 1.95 Japon liselinin gazabına ve zorbalıklarına uğrayan Renekton farm mı alsam geri mi kaçsam diye düşünüyordu. Jotaro Timsah Bey'in karar vermesinde ufacık küçücük minicik bir yardımda bulundu.
Ulan gelsene buraya. Kendini bir anda karşı kulenin altında bulan Gektül rakibini kışkırtmak için elinden geleni ardına koymuyordu. Satış elemanıyla gereğinden fazla muhabbete daldığı için sonunda bir satış elemanına dönüşen Renekton Jotaro'ya performans krem satmaya çalışıyordu. Yani arkadaşlar Jotaro'nun performansa da kreme de pek ihtiyacı yok. Gördüğünüz gibi bir vurduğuna bir daha vurmuyor. He yok öyle genk alamayınca köyün delisi gibi meydanda bağırmak. Renekton'da aradığı tatmin duygusunu bulamayan Jotaro bir de ilk kuleyi deneyecekti. Kağıt üzerinde kuleyle ilişkileri iyi gitse de belalı eski sevgili sorunsalı burada da boy göstermişti. Ulan bırak peşimi Necla, biz boşanalı 72 hafta oldu ulan bırak peşimi. Bırakmayacağım. Zorla flash attıracaksın işte, yapma şunu, efendi gibi teslim ol. Cabbar Thresh ormanda bir hayli sıkılmış olacak ki yol geçen hanı Renekton'a ufak bir ziyaret gerçekleştirmek istedi. Renekton'un misafirperverliği karşısında mest olan Konyalı Poppy ziyaretin kısası makbuldür diyerek ormanına geri döndü. Fakat o da ne? Renekton sunduğu konaklama hizmetinden henüz gereken ilgiyi alamamıştı. Airbnb üzerinden şikayet kaydı oluşturarak evinde zina eğlendiğini ihbar etti. Konyalı Poppy'nin asla dayanamadığı bir şey varsa o da kadınla aman iftiraya uğramaktı. Bu sebeple dostu Jotaro'nun başlattığı işi bir pandik iki şaplak atarak bitirdi. Golem minyondan tatlıdır diye bir sihirdar atasözü vardır, bilir misiniz? Tam da bu atasözünü teyit ederken Averşullah Renekton iş üzerindeki Jotaro'ya müdahale etmeye kalkar. Sinirden küplere binip rakibini yumruklamaya geçen Jotaro elinin sürçmesi sebebiyle destansı birader yeteneğini erken kullanır. Tam olarak bundan yüz bulan kertenkele Japon liseliye güzel bir ders verir. Kaç oğlum Abbas, ben ettim sen etme.
Olmadı. Wee.
Biz oyunun heyecanına dalmış durumdayken bot semalarından kahredici haber gelir. Lan oğlum neden? O kadar ekstrem olmamalı. Ben burada bir yandan kule tanklayıp öbür yandan Renekton dövebiliyorsam siz de 2v2 fight kazanırsınız herhalde, değil mi arkadaşlar? Evet, kalabalık olabilirsiniz. Ney ney? Kalaba mı? Her sikimi bildiğini zannedince nasıl da yarrağıma benziyor insan. Jotaro taşaklarını bir sağa bir sola sallamak suretiyle mide geliyordu. Çakıl bakayım şunu. Pardon, bakar mısınız? Kimse yok mu? Hanımefendi kaçma gel, zorlaştırma işi gel. İnadım inat götüm iki kanat oğlum, geliyorum peşinden. Jotaro'nun çağrılarına katiyen tepki vermeyen Ejder Karı çözüm yolunu evi terk etmekte bulmuştu. Ayrılıklara asla dayanamayan evlilik danışmanı Poppy ikiliyi bir araya getirmeye oldukça niyetliydi. Ya abi ben keko seviyorum ya. Koruyacak böyle, yeri geldiğinde dövecek de sevecek de. Sonra Türk kızı ölme. Şimdi izleyeceğiniz saçmalıktan müessesemiz sorumlu değildir. Ulan skill kaçırttın tamam dedik. Sağdan soldan buglattın tamam dedik. Teemo base Base'deyken biri mantarına basarsa satın alım iptal etmeyi kapadın, ona da tamam dedik. Ulan bu ne amına koyduklarım, bu ne? Ne hook değmiş ne Akali o hook'u yemiş. Anasının amından çekmiş adamı, amından. İkinci bir emre kadar gördüğü her kayacıla saplayacak olan Jotaro bu sefer velileri de işin içine katmak gibi bir karar aldı. Tatlı dille velileri ikna etmeye çalışırken kayacıların çirkef anası Shyvana, flash atmak suretiyle sohbeti yarıda böldü. Hemen akabinde Shyvana'nın tokmakçısı eşşoğlu eşek Akali olaylara müdahale etme yetkisini kendinde gördü. Ne yapsın bizim Jotaro? Eli ultide gri ekranı seyredaldı. Bir dakika bir dakika. Ne oluyor lan orada? Hah! Adam duvara Q atıyor. Adam Nautilus'la duvara Q atıyor. Ha! Daha neler göreceğim ben lan, neler? Kitle gibi amına koyayım, bu nasıl oyun ya? Bıktım, yıldım, tükendim. Bu ney bu? Ulan yeni hesapta değil ki 480 küsür levelim. Bu nedir arkadaş ya? Neyse sakiniz. Üst koridoru darlamaya devam. Lan bana bak, kırarım o belini. Kayamaya dinlemem, ben sana dayarım ha. Şimdi düştün elime işte. Ne oluyor kardeşim, bir alana bir bedava kampanyası mı var? Sen nereden çıktın? Elden anca bu kadarı geliyor. Can çalma diye bir özellik ne sikime duruyorsa orada onu da anlamış değilim ama neyse. Artık sağa sola yetişmekten midesi bulanan Jotaro oyun bir an önce bitse de gitsek mentaline çoktan düşmüştü. Önüne ilk geleni kafa kafaya tokuşturan Sayın Kujo artık takımından destek bekliyordu. Çünkü tek başına 50 kişi tutamazdı amık. Götüne kadar giren ayıyla mı uğraşsın, ulti açıp etrafta koşturan kertenkeleyle mi, yoksa girip girmemekle kararsız salak ninjayla mı? Olur olmadık yerde sik gibi şekil değiştiren ejder karının da sahalara teşrif etmesiyle Jotaro Kujo'nun ruhu sonunda huzur bulabiliyor. Vurun şu adamlara, vurun, alo! Yav aptal herif, tüm takımın teker teker deliniyor. Sen ADC başına hala neyi kovalıyorsun? Karşındaki baba yiğitlere senin gücün yeter mi lan, yeter mi? Yıkılsa şu merkezde kurtulsam ya. Şaka şaka, daha izleteceklerim var. Hepten bir olduk, portallara girdik, kaşınanları kaşımaya gidiyoruz, tamam mı? Önce ağımıza Malphite takılıyor. Bir miktar dövüp zorla ultisini alıyoruz. Peşine kertenkeleyi dere yoluna kadar darlayıp flash'ını alıyoruz. Nautilus salağı yine yapacağını yapıyor ve Riot Games işbirliğiyle Renekton'u Konya Ovası'ndan dere yoluna çekiyor. Desteğinin açtığı ortayı arkeo çekerek değerlendiren Jotaro kime niyet kime kısmet diyerek skoru hanesine yazıyor. Oğlum alın şu ninjayı başımdan. Öldük ama olsun. Ne oldu lan eşek sıpası? Kestin beni de ne geçti eline? Ulan bir bayıldık ayıldık, Sihirdar Vadisi'ni de mi kamuya açtınız sayın yetkili bey? Orman yerinde olay yeri inceleme çalışmasına koyulan Jotaro, önce taşıyıcısını koruyacak, sonrasında Poppy'ye yardım edecekti. Teoride her şey tamam olsa da tepeyi terk eden okçular takım arkadaşlarının korunmasında başarısız olmuşlardı. Neyse, en azından ganimete yaradı.
Ejderaltı sahilinde olay çıkması sebebiyle olay yerine intikal eden mavi takım ekibi bir kundaklama vakasıyla karşı karşıyaydı. Jotaro var gücüyle Eni kovalarken yarım saatlik yorgunluğun verdiği etkiyle skor almakta zorlanıyordu. Akabinde ise sınavdan 97 alınca kızlar, 50W'ye gitmeyince erkekler temalı osuruktan bir an yaşandı. Danaya girer gibi kırmızıya giren mavi takım invade atarcasına usul usul dereye yaklaşıyordu. Çalıdan bir anda çıkan Renekton yanlış adama saldırıyordu. Canının altındaki sabır barını dolduran Jotaro Kujo takımına kaldırmakta olan eşek ninjası ve kırmızı başlıklı kızı mundar etmeye niyetliydi. Akali maymunu koca memeli karının gazabına uğrasa da Eni için Sayın Kujo'nun planları farklıydı. Jotaro rakip desteğe smacı vurduğu esnada takım arkadaşları diğer elemanlarla ilgilenmişti. Artık geriye var güçleriyle kule dövmek ve oyunu bitirmek kalmıştı. Jotaro Kujo Baron'un ve Çalı'nın kendine verdiği yetkiye dayanarak Shyvana'yı karısı ilan edecekti. İkili aşk çığlıkları eşliğinde yumruklaşırken şafak operasyonuna itfaiye sireniyle dalan masum Eni ikilinin fantezisine ortak oldu. Reşit olmayanların böylesine olaylara şahit olmaması açısından oy birliğiyle teslim olan kırmızı takımın merkezi yerle bir oldu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, olay dereceli oyunda karakter deneyip normal oyunda karşıyı darlamakmış. Unutmayın agalar, bu ülkede bütün gündemler geçicidir ama doğru kararları verirseniz Gektül'e kazandıracağınız paralar kalıcı olabilir.